Değerli YouTube izleyicilerim, ben Kerim Keskin, yine bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Şu anda Ayvacık Sivrice koyundayız. Bakir koylardan biri, temizliğiyle, güzelliğiyle baş başa bir koydayız yine. Sizler için bu güzel koyu videoya almaya karar verdim. Çarşaf gibi deniz. Ee, Asos'ta e, genellikle taşlık olan Asos'ta Sivrice koyu kum bu arada, genel bilginize. Otel fiyatlarını da sizler için sorduk. iki yüz elli üç yüz elli arasında değişiyor. Yarım pansiyon şeklinde. Şu anda deniz suyunun temizliği. Evet değerli YouTube izleyicilerim, şu anda Sivrice koyundan akşam güneşi batıyorken sizlere iyi akşamlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu izledikten sonra lütfen abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.